A Para ekranlarına hoş geldiniz. Araba sevdasıyla karşınızdayız. Otomotivi konuşacağız. Otomotive dair birçok faktörü değerlendireceğiz ve özellikle elektrikli araçları konuşacağız. Stüdyomuza kıymetli bir konuğumuz var. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Motor Asin C E O'su Saim Aşçı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, tabii şimdi otomotiv konusu olunca o kadar alt başlık var ki birçok konuyu konuşuyoruz ve elektrikli araçlar önemli bir alt başlık.
Doğru.
Çünkü gitgide talebin oraya kaydığını görüyoruz.
Doğru.
Nasıl değerlendirirsiniz? Biraz hem Avrupa'da hem A B D'de önce biraz küreselle başlayalım. Nasıl değerlendirirsiniz elektrikli araçları?
Şimdi global dünyada elektrikli araç artık önemli bir trend. Önüne geçilmesi çok zor. Çünkü gerçekten teknolojik olarak da e, sağladıkları imkanlar doğrultusunda veya çevreci bir yaklaşımla artık mutlaka uyulması gereken regülasyonlara en uygun araç üretimi elektrikli araçlarda var. Buna tabii üç ekol olarak belirleyeceğimiz bir Amerika tarafının, bir Avrupa tarafının, bir de Uzak Doğu ve Asya tarafının refleksleri var. Tabii bu konuda bir de Çin'i çok e, anlamlı bir şekilde bir yere oturtmamız lazım. E, ülke konjonktürümüzde de elektrikli araçların trendi bence önemli bir ivmeyle e, e, yukarıya doğru tırmanıyor. E, tabii jeopolitik gelişmelerle yavaşlayan, zaman zaman duran ama e, uzun bir periyot bakışıyla da bence devamlı olarak yukarıya doğru trendi olan bir e, elektrikli araç e, üretiminden bahsediyoruz. Bir e, örnek vermek gerekirse her beş araçtan biri artık elektrikli araç. Yani yüz milyona yakın bir elektrikli araç üretimi yılda global olarak düşünürsek yirmi milyona elektrikli araç. Şu anda geldiğimiz rakam önemsenecek kadar büyük. Altyapısıyla, ekosistemiyle, kullanıcı deneyimi, deneyimiyle artık elektrikli araç dünyamızda var. Bunu kabullenmek lazım. Ee, Avrupa'nın veya Amerika'nın bütün bu elektrikli araçlara veya çevreci yaklaşımlara ürettiği çözümler noktasındaki bakışıyla beraber Çin faktörüyle çok ciddi bir rüzgar esen bir uzak doğu rüzgarı var. Ee, tabii ülkemizde de hem milli projemiz hem yapılan yatırımlarla gelişime açık elektrikli araç altyapısıyla beraber yukarıya doğru giden bir trendi var. Kullanıcı deneyimde de artık o ilk bariyerlerin aşıldığını düşünüyoruz. Yani şartlanarak baktığımız, kullanmayalım, işte çok da anlamlı değil, mesafesi uygun değil dediğimiz noktaları da bence aştık. Bu anlamda baktığınızda her beş araçtan birinin elektrikli araç olması bence üretim anlamında çok ciddi bir e, sinyal veriyor.
Şunun altını çizmek lazım. Elektrikli araçların teknolojik gelişiminde henüz daha biz işin başında sayılabiliriz. Yani birkaç sene sonra elektrikli araçlarla ilgili çok farklı konseptler, inovatif gelişmeler veya yenilikçilerden bahsetmek mümkün olabilir. Ama şu anda bulunduğu durum itibarıyla dijital dönüşüm, mobilite ve buna benzer otonom sürüş dediğimiz tüm konseptlere uyabilecek bir çevreci bir de olacak e, üretim elektrikli araçlarda birleşmiş durumda.
E, tabii Türkiye'de konuşalım. Özellikle geçtiğimiz yıl nasıldı, bu yıl nasıl, beklentiler biraz buraya konuşalım. Talep oldukça yüksek çünkü.
Evet, şimdi Türkiye'de tabii üretim geçen yıl itibariyle bir milyon üç yüz bin tane araç üretimiyle aslında yine e, otomotiv e, sektörü ihracatta rekor kıran bir sektöre gitti. Göreceli aylık veya dönemlik olarak azalan bazı trendler olsa bile, yani yüzde beş, yüzde sekiz oranında bir önceki seneye göre azalan bir üretim seyri olsa bile senenin bütününe bakmak daha değerli. Bunlar için de geçen sene yaklaşık yüzde on seviyesinde bir elektrikli araç e, parkına, araç parkına elektrikli aracın girdiğini düşündü, düşünürsek e, bu rakamı hatta biz yüzde sekizlerden onlara getirmiştik. Şu andaki ilk dört aylık e, değerlendirmede bu yüzde on ikinin on üçün üzerine çıktığını görüyoruz. Bu da elektrikli araçlarda aslında kullanıcı deneyimi, deneyimiyle taleplerin daha çok olduğunu gösteriyor. E, bence bu ivme çok değerli. Ama genel araç parkurunda, ki biz binek araç için konuşalım, yirmi bir milyonun üzerinde bir araç parkurumuz var. Bu araç parkurundaki elektrikli araç sayısı henüz daha yüz elli bin, yüz yetmiş bin, yüz seksen bin, iki yüz binlere ulaşmış durumda değil ama geçen seneden bu seneye baktığımızdaki artış bir sonraki beş yıllık projeksiyonda bu rakamın yüzde yirmi beş, yüzde otuz seviyelerine geleceğini gösteriyor. Bu anlamda elektrikli araç bizim ülkemizde de, coğrafyamızda da kabul gördü diyebiliriz. Tabii elektrikli araç tek başına bir, bir şey ifade etmiyor. Ekosistemiyle, yani servis tarafının veya şarj tarafının da çok düzenli bir şekilde gelişiyor olması gerekir. Çok güzel bir veri var. Bizim elektrikli araç sayımızla e, soket sayımızı kıyasladığımızda biz Avrupa'da çok üst sıralardayız. Bunun iki anlamı var. Elektrikli araç altyapısı gelişimde fena değil, gidiyor. Elektrikli araç sayısı daha istenen seviyede değil. Aslında bunları düşündüğünüzde dip toplamda biz de ekosistemi tüm detaylarıyla aslında tamamlıyor oluyoruz. Bir tek noktamız var. Bence ekosistemin önemli bir sac ayağı, servis ayağının da know-how'ıyla beraber oluşturulması gerekiyor.
E, tabii bir de iki bin otuz beşe kadar dünyada ve Türkiye'de elektrikli araç sayısı, bu da konuşulan konulardan biri. iki bin otuz beşe kadar nasıl değerlendirirsiniz, orayı da konuşalım.
Şimdi bununla ilgili olarak biliyorsunuz Avrupa'daki üreticiler iki bin otuzu bir milat kabul etmişlerdi. Bazı regülasyonlardan veya imza attıkları bazı çevreci kontratlardan dolayı. Fakat ekonomik şartların veya bu işin ilerleyişi veya Çin rüzgarına karşı çok fazla dayanamamalarından dolayı Bu sertliklerinden biraz yumuşama gösterdiler. iki bin otuza kadar artık elektrikli aracın haricinde sonrasında hiçbir motor cinsi üretilmeyeceğini beyan eden tedarikçiler, üreticiler bunları biraz gevşettiler. iki bin otuz beşe kadar bu işi biraz ötelediler. Ama değerli olan şu var. Neticede artık geri dönülmeyen bir yoldayız. Yani biz iki bin otuz olmaz, belki iki bin otuz, otuz beş olur ama bilinen bütün e, üreticilerin artık yüzde seksenden fazla üretim bantlarının elektrikli araç olacağını öngörmek mümkün. Bu da iki bin otuz beş yılında dünya araç parkurunda toplam üzerinden yüzde kırkın üzerinde bir elektrikli aracın yollarda olduğunu gösteriyor. Bu ciddi bir e, birikim demek. Çevreci bakış açısı anlamıyla da bence çok değerli. Çünkü sıfır emisyonlu bir aracın yollarda gitmesi konvansiyonel motorlara göre çok daha verimli. Ama e, süreci başına söylediğim gibi elektrikli aracın daha gidecek çok yol olduğunu da bilmek lazım.
E, tabii bir yandan da özellikle soket ve istasyon dediniz. Orayı biraz açalım. Kaç tane var, mevcut durumda nasıl ve arttırılması? Belki elektrikli araç deyince en çok şarj istasyonları burada konuşuluyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, mesela dünkü verilerle inanın bugünkü veriler arasında bizim yayılım adına farklılıklar var. Bu şu anlama geliyor. Aslında elektrikli araçların parkurda gözükmesine takiben ilgili lisanslı kişiler veya kurumlar elektrikli araç şarj istasyonlarını ellerinden geldikçe yayılım anlamında birçok yere taşıyorlar. Hem deneyimleyen birisi olarak söylüyorum, büyük şehirlerin haricinde bildiğimiz diğer şehirlerde ve ara yollarda şarj istasyonları veya her petrol ofisinin veya her yakıt istasyonunun bulunduğu yerlerde bile mutlaka şarj ihtiyacını giderebilecekleri bir şarj istasyonu bulmaları mümkün. Bunu homojen yapmak değerli. Yani Türkiye'nin en kılcalına kadar şarj istasyonları ve soket sayısını çoğulladığımız zaman elektrikli araç kullanımı çok daha farklı bir yerde e, ilerleyebilir. Çünkü ekonomik boyutu da çok değerli. Bunu da değerlendirmek lazım. E, elektrikli araç e, şarj istasyonu sayımız şu anda rakamsal boyutta araç sayısına göre Avrupa'da üst sırada ama bence bu yapının çok daha e, hızlı bir şekilde tamamlanması gerekiyor. Tersinden bir yaklaşım yapalım. Siz altyapıyı ne kadar hızlı yaparsanız elektrikli araç kullanımı o kadar artacaktır.
E, sayıları çok arttı. Bu anlamda daha rahat diyebilir miyiz? Tabii ki şimdi bu kadar şarj istasyonu görmüyorduk. Bu kadar elektrikli araç miktarı da görmüyorduk ama gitgide sayıları artıyor. Bu anlamda aslında birbirini tamamlıyorlar gibi duruyor.
Şu andaki elektrikli araç sayısıyla soket sayımız aslında birbiriyle e, orantılı şekilde gidiyor. Ama tekrar söylüyorum, homojen dağılım çok daha değerli. Sadece bildiğimiz büyük şehirler ve o aralardaki yollarda olması bence yeterli değil. Bunu en kılcala kadar götürebilecek bir strateji bence doğru olur. O yayılım değerli.
Ee, biraz ülkemizdeki Çinli araç yatırımlarını da konuşalım isterim. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi öncelikle tabii yani Çin'den bahsederken ufak bir anekdotla bahsetmek lazım.
Sektörel açıdan özellikle sektörü nasıl etkileyecek?
Çünkü öncesi ve sonrasıyla Çin bildiğimiz Çin olmadığını anlamak lazım. Bu bir durum tespiti noktasında bizim otomotiv sektörünün tüm paradigmalarını, tüm algoritmalarını, tüm bilinenleri değiştiren bir oyun değiştirici Çin'den bahsediyoruz. Yani iki binden başlayıp iki bin on, iki bin yirmiye kadar gelinen süreç ve sonrasında pandemi sonrasında gördüğümüz otomotiv üzerindeki inovatif değişiklikler dahil Çin tam bir oyun değiştirici. Şimdi buna karşı büyük otomotiv üreticileri bile, işte bunun bir kısmı Avrupa, bir kısmı Amerika tarafında olsa bile aslında bir nevi bu ticari savaşta savaşı kaybettiklerini bir derece ilan etmiş oldular. Çünkü çok kuvvetli geliyor, çok şiddetli geliyor. Madem böyle bir kuvvetli rüzgar geliyorsa ve ona karşı koymak çok da fiili imkan noktasında zor ise bence stratejik ortaklık yapmak en doğrusu. Bence Türkiye bu anlamda Çinli yatırımcıları ve üreticileri ülkemize çekmekle, onun know-how'ını burada e, farklı istihdamlarla bence yaymakla doğru bir strateji izlediğini düşünüyorum. Bunun dönemsel anlamda, rekabet anlamında bizim bazı milli projelerimize rakip oluşturabilir yönleri olsa bile o rekabetin bence kalite getireceğine de inanmak lazım. Dolayısıyla kuvvetli bir rüzgara karşı biz stratejik bir birliktelik yapıyoruz. Bence burası değerli. Ve bu yatırımların bugün A markası, yarın B markası ama çeşitlenerek gitmesi gerekiyor. Bunu her bir, yani devlet eliyle yapılması gerekiyor. Özel teşebbüslerle yapılması gerekiyor. Sadece e, komple otomobil üreticileriyle değil, yedek parçacılarıyla da belki sektörün e, duayenleriyle burada bir işbirliği yapmak değerli olabilir. Kaldı ki son regülasyonlarla beraber Çin'in Amerika'ya karşı, Amerika'nın Çin'e uyguladığı bazı vergisel yükümlülüklerden dolayı Çinli üreticiler bu gibi platformlarda yatırım yapmaya daha yakın durabilirler.
Ee, bir yandan da tabii özellikle e, neler aşılmalı diye sormak isterim. Özellikle hem e, gerek sektörde hem gerekse kullanıcı nezdinde hangi tür problemler var, neler aşılırsa çok daha verimli olur. Biraz da burayı konuşalım isterim.
Tabii bir tanesinden bahsettik. Bir kere öncelikle elektrikli araçlara karşı kullanıcının bir şartlanması vardı.
Evet.
Bence bu şartlanma noktasını biz milli projemizle açtık. Bunun hakkını yememek lazım. Gerçekten pazar penetrasyonu veya deneyimleriyle bizim TOGG projemiz bu işte çok büyük bir lokomotif görevi yaptı. Ve altyapının yayılmasında da bence o konsorsiyum da çok değerli bir alt yatırım yayılımı yaptı. Bu bir rüzgar. Bu rüzgarı iyi bir şekilde kucaklayıp ivme kazanmak değerli. Bu şartlanmayı mental olarak biz bitirdikten sonra elektrikli araç özelinde söylüyorum. Bence kullanım deneyimi artık farklı bir yere gitmek durumunda. E, Çin oyun değiştirici. Bundan bahsettik. Fakat bu oyun değiştiricinin içinde ticari bir gerekçe de var. Fiyat performans olarak da gerçekten oyun değiştirici ve buna karşı rekabet etmek gerçekten zor.
Buna karşı da bizim ya devlet eliyle ya farklı e, organizasyonlarla rekabet edebilecek imkanların oluşturulması gerekiyor. Bu da aşılması gereken e, bir basamak bana kalırsa. Ha bununla beraber bir şey çevreci yaklaşım noktasında şimdi sizin araç parkurunuzun yirmi bir milyonunu bir anda elektrikliye dönüştürme ihtimaliniz olamayacak. Dolayısıyla çevreci bir yaklaşımla sizin elinizdeki konvansiyonel araçların da bakımlarını ve de, e, nitelikli bakımlarını yaparak çevreye bence zarar verecek boyutlarını azaltmak gerekiyor. Bunlar da önemli, altını çizmesi gereken noktalar.
Önemli. Ee, bir yandan da Türkiye'de elektrikli araç ekosistemini geliştirmek için neler yapılmalı kısmını konuşalım. Neler yapılırsa çok daha verimli olur özellikle sektör açısından.
Şimdi önce elektrikli araç bahsedilirken bir kere bir akü sisteminden bahsediyoruz. En önemli noktalarından biri bu. Akü sisteminin de elektrikli araçta gözüken en büyük handikaplarından biri istenen mesafeye karşılayacak derecede bir şarj imkanı tanıyamaması. Ama başında söylediğim gibi bu daha gelişime açık bir durum. Ben eminim belki birkaç sene içinde biz pil teknolojisinde çok farklı şeyleri konuşuyor olacağız. Ülkemiz özelinde dolayısıyla pil, pil teknolojisine bence yatırım yapılmalı. Bence burada inovatif açılımlar yapılmalı, argeler yapılmalı. Çünkü gelecek bu yönde gidiyor. Birincisi bu. Çünkü o reyin, e, mesafenizi ne kadar arttırırsanız kullanım deneyiminiz o kadar da fazlalaşmış olacak. Bir de maliyet konusu var. Tabii bunu ekonomik satılabilir ve uluslararası platforma yönelik yapmak lazım. Sizin sektörde bir ürününüzün uluslararası pazara açılamaması aslında çok kısıt kaldığını gösterir. Buna yönelik de bazı fiyat performans iyileştirmelerine ihtiyaç var. Çok önemli bir nokta var. Bizim Çinlilerin buraya gelmesinden oyun değiştirici bir Çinli modelindeki know-how transferini ve oradaki bilgiyi de özümseyecek bir altyapının kurulması gerekir. Ekosistemin bir tarafı burası. İkinci, üretim tarafı burası. İkincisi servis tarafı çok değerli. Şimdi elektrikli araçlar artık nitelikli bakımı gerektiren bir e, sektör. Yani siz usta çırak ilişkisiyle çok fazla da o işteki know-how'ı öğrenebileceğiniz bir nokta değil. E, konu basit ama ölüm tehlikesi var, yüksek voltaj var ve buna benzer detaylar var. Dolayısıyla buranın biraz daha akademik desteklerle, ki bunu sağlayacak ya devlet eliyle ya sivil toplum kuruluşları ya ticaret odaları ya sanayi odaları ya meslek okullarıyla mutlaka yetiştirilebilir şekilde bir programla altyapının oluşturulması gerekir. Servis altyapısının olmadığı bir yerde siz elektrikli araç sahibi olmak ister misiniz? Elbette istemezsiniz. Demek ki ekosistemin önemli bir ayağı da burası. Ve buraya bence tüm paydaşların, Sektöre ilgilen tüm paydaşların emek vermesi gerekiyor. Bir nokta şarj istasyonu konusu. Buna değindik. Her ne kadar bizim plak sayımız veya bizim e, ka, şarj istasyonu sayımız, araç sayımız da şu anda e, orantılı gidiyor olsa bile bence bu altyapının daha çok iyileştirilmesi gerekir. Nasıl iyileştirilmesi lazım? E, e, A C ve D C dediğimiz iki türlü şarj tipimiz var. Ve bunların içinde bazı güç sekme, e, bölümlemeleri var. Bunları maksimize edecek seviyeye getirdiğiniz zaman e, kullanıcı e, elektrikli aracını daha hızlı şarj etmiş olacak veya daha beklemeden şarj etmiş olacak. Bu da talebi arttıran bir e, aslında orantısal bir yaklaşım. E, bu da ekosistemin tamamlanması gereken bir noktası. Gelişim alanı, hala gidecek yolumuz var. Buradaki altını çizmek istediğim nokta homojen olması önemli. Sadece İstanbul'da olması, sadece İzmir'de, Ankara'da, Antalya'da olması yeterli değil. Bunun doğunun en uçağı köşesindeki illere kadar yayılıyor olması. Tabii bununla ilgili elektrik altyapısının da yapılandırıyor olması lazım. Dolayısıyla elektrik araçların bir ekosisteminde aracın üretimi, aracın servisi ve aracın şarj istasyonu tarafına bizim yönelip konsantre olup burayı geliştiriyor yönde aksiyonlar almamız gerekiyor.
Ee, tabii buradan elektrikli araç sahibi olmak isteyen ve kullanmak isteyenlere de neleri önerirsiniz? Ben sizi ağırlamışken onu da sorayım isterim. Önemli noktaların altını çizdiniz çünkü. Tereddüt etmemeliler e, özellikle belki bu konuda.
Ben e, o baremi aştığımızı düşünüyorum bir elektrikli araç kullanıcısı olarak, aynı kaygıları yaşayan biri olarak. E, hala şehir içinde yani bence vazgeçilmez artık. Çünkü şehir içi ekosisteminde ve trafiğin yoğunluğunda elektrikli araç gerçekten güzel bir çözüm. E, eğer o şarj istasyonları noktalarındaki e, rutlarını da iyi çözebiliyorlarsa bence deneyimlesi yapılması gereken bir konu. Ama şehirler arası da artık ürkütücü değil. E, belki işte bayram yaklaşıyor, çok yoğun bir zamana giriyoruz. Bu yoğun zamanda şarj istasyonlarındaki yoğunluk bir derece mutlaka olacaktır. Bunu kabullenmek lazım. E, normalde siz yakıt da aldınız, alsanız o yoğunluğu bazı yerlerde yaşıyorsunuz. Bunu kabullenmek lazım. Planlamayı ona göre yapmak lazım. E, ama dediğim gibi bu konuda e, bariyer teşkil edip de bu deneyimde mahrum kalmayı ben çok uygun görmüyorum. Çünkü çok pratik, e, hızı çok güzel, yani kavraması, torku, kullanım kolaylığı ve dijital dönüşüm veya buna benzer e, özellikleri kendinde barındırması noktasıyla bence deneyimlemesi gereken e, bir konu. Fiyat performans olarak da bence çok kötü değiliz. Hani e, bazı vergilerin, işte Ö T V'lerin falan onlara teşvik anlamda yapılmasında bence nihai kullanıcı tarafında mutlaka elektrikli araçların deneyimlenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Tabii avantajları da bu anlamda belki en çok konuşulacak olan konulardan biri. Sizin altını çizdiğiniz gibi yani fiyatı konuşuyoruz. Yine bununla birlikte birçok avantajı var. Bunları da biraz şöyle toparlayalım, neler olabilir?
Mesela şöyle diyelim, elektrikli aracın ikinci el piyasasında işte hani eskiyen sekiz yıllık, üç yıllık, beş yıllık E, bir o, bakış açısıyla e, ikinci elinde eskiyen bir pil, batarya ömrü veya pil sağlığını kaybeden bir araçtan bahsediyoruz. Pil ise şu anda aracın en büyük handikaplarımızdan biri o. Belki bahsetmeyi unuttuk. Hala araç maliyetinin yüzde ellisine yakınını pil teşkil ediyor. Bu argelerle yüzde otuz seviyelerine indiğinde mantıklı bir tarafa gelecek. Fakat matematik şunu gösteriyor. Siz beş yıl sonra aldığınız bir aracın pilini değiştirseniz bile, komple yenileseniz bile, araca ilk sahip olduğunuzdan o zamana kadar harcadığınız ve cebinizden çıkan parayı bir yere yazsanız inan daha avantajlısınız.
Motor Asin C E O'su Saim Aşçı efendim, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz kıymetli konuğumuza da katkıları için. Otomotivde elektrikli araçları konuştuk. Birçok başlığı değerlendirdik ve araba sevdasını burada noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.